Hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim birazcık kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Bu yüzden şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Bu sorunu da çözeceğiz arkadaşlar. Yarın bir tane daha yayın gelecek.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim birazcık kötü geliyor olabilir arkadaşlar. O yüzden şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Bu sorunu da çözeceğiz arkadaşlar. Yarın bir tane daha yayın gelecek.
Ya derdiniz ne benimle ya? Arkadaşlar kimse mi gelmez ya? Yani işte son videomu izlerseniz Türkiye birinciliğinden nasıl düştüm diye görürsünüz böyle işte arkadaşlar.
Ya derdiniz ne benimle ya? Arkadaşlar kimse mi gelmez ya? Yani
Siz bana böyle yaparsanız ben de size böyle yaparım.
son videomu izlerseniz Türkiye birinciliğinden nasıl düştüm diye görürsünüz böyle işte arkadaşlar.
Aa, olmadı arkadaşlar, çok özür dilerim. Normalde böyle oynamıyorum. Sadece bir şeye bakıyordum arkadaşlar, yayına bakıyordum.
Olmadı arkadaşlar, çok özür dilerim. Normalde böyle oynamıyorum. Sadece bir şeye bakıyordum arkadaşlar, yayına bakıyordum.
Naniler Edgar'ların belası arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir de Leonlar. Leonlar bitiriyor adamı. Dost olalım mı? Tomar. Bu adamın dost olmaya niyeti yok. Var da ben güvenmiyorum. Şunları şöyle alırım. Kaçarım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunu hiçbir zaman unutmayın.
Aha. Kolda ölecek bu herhalde şimdi. İzleyeceğim arkadaşlar. Ultimde olsun. Koltuğu bitireceğim.
Bu adamın dost olmaya niyeti yok. Var da ben güvenmiyorum. Şöyle alırım. Kaçarım arkadaşlar. Aha, olsa ölecek bu herhalde. İzleyeceğim arkadaşlar. Ultim olsun.
Pusuyoruz arkadaşlar ama çok pusmayacağız. Yine devam edeceğiz. Hayır. Yapma. Kötü şeyler. <laughs> Kötü şeyler. Yapmayın. Etmeyin, kıymayın bana. Kıyma. Kıyma bana. Kıyma. Ya ben Türkiye ya. Olmadı be arkadaşlar. Şu anda boşa konuşuyorum ama olsun arkadaşlar. Artı 6 aldık. Yarın da yayın gelecek arkadaşlar. Yayınları bırakmayacağım. Bazen hasta olursam belki yayın açmam. Bir de okulda sınav vakti açmam. Başka her türlü açacağım arkadaşlar. Bir de annem babam evde olduğu zaman açmayabilirim babam. Arkadaşlar. Çünkü onları rahatsız etmek istemiyorum. Şu arkadaşı bir davet edelim. Yazayım hemen. Unutmuş mu beni arkadaş ya? Gece. Aa, gitti. Olsun arkadaşlar. Bir de ikili hesaplaşma oynayalım. Neler olacak, neler bitecek. Buna da bakalım.
Arkadan gelme sesi şu yüzden olabilir arkadaşlar. Bir yandan da bilgisayar önümde. Yayını kontrol ediyorum. O yüzden arkadan ses gelebilir. Bir de yayın 5 saniye ya da daha fazla bir süre şey yani nasıl desem geri. Ya öl. Ne olur öl. Allah rızası için öl. Aha. Arada kaldık arkadaşlar. Yine beni buluyorlar arkadaşlar ya. Gerçekten sonunda YouTube yazısını yazdığıma bugünden beri pişmanım arkadaşlar ya. Hep bana oynuyor. Oyun dondu arkadaşlar. Şu anda kendi hareket ediyor. Ya düzeldi düzeldi. Şimdi değil. Şimdi dalma. Şimdi dalma. Sakin ol. Sevinmedik. Sevilmedik be. Aga be. Aa nasıl yedim? Ya Spike çok güçlü ya. Bak 7 yüklüyüz arkadaşlar, nasıl ölüyoruz yani. Bu oyunda yük önemli değil. Yük de önemli ama strateji konuşuyor bu oyunda arkadaşlar. Eksi 5 yedik. Yani şu anda toplam artı bir kupa aldık. Kimse yok ya, kimse. Bir kulübe katılayım bari. Şu kimse aktif değil. Şuradan birilerini davet edeyim. Tamam. Hemen şuradan bir arkadaşları çağırayım. Berat. Gel bakalım kupa kasalım hadi. 8 dakikada kimse gelmedi. Olsun be arkadaşlar.
Oyunda arkadaşlar hiçbir şey konuşmuyor. Bu kulüpte de hayır çıkmayacak arkadaşlar. Çıkalım hemen. Hıyar. Ah, hıyarlara güveniyorum arkadaşlar. Hıyar kulübüne güveniyorum. Hemen şöyle birini çağırıyorum. Tomar, Tomar. Tomar. Tomar 73 ne? Bir şey çıkıyor mu acaba gerçekten Tomar 73'te ya? Bence çıkmıyordur ya. Çok denedim de olmuyor be arkadaşlar. Tek başıma oynayacağım arkadaşlar. Hiç risk atmayacağım. Risk atarım bazen. O da sizin için arkadaşlar. Ortaya gitsem yok ederim arkadaşlar. Ortaya gitsem yok ederim de orta birazcık karışacak. Şu çalıya girsem Mortis bir de beni görmese yok ederim. Aman görürse görsün, ne yapabilecek ki sanki Mortis. Bir de öldürüyormuş arkadaşlar. Tam bir mal olurum. Kaç anca sen de kaç. Kaç. Yürü git ya. <laughs> Hiç uğraşacak gibi tipten değil arkadaşlar. Tamam Şeli Baba. <laughs> Şeli'ye bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Şeli 20 yüklü insana bile dalar yani. Hiç korkmaz, çekinmez. Kaç. Şeli'lerden korkacaksınız arkadaşlar. Mor Şeli ama senin ta... Ya olmadı arkadaşlar. Şimdi olmuyor ya. Biri dalmıyor ki. 3 kişi birden dalıyorlar ya. Çifte girin arkadaşlar ya. Çift daha iyi oluyor.
Bu videoyu kanalda görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalda gördüğünüzde kanala abone olun be arkadaşlar. 20 abone olalım. Son 3 abone be arkadaşlar. Son 3 abone. Çok değil arkadaşlar. 3. 3. Helal be Tara. Onu da öldür. Onu yavaş. Bitti maç arkadaşlar. Bu saatten sonra ben salmam. Canım dolmadı be. Şuna da alacağım arkadaşlar. Çattırmayın da. Gel lan. Lan benim tarama kim dalar lan? Orada Shelly vardı değil mi? Aynen Shelly olabilir. Leon'muş da. Shelly değilmiş. Ya bu kadar arkadaşlar yani. Ortaya koş Colt. Colt sen beni savun, ben ortaya alacağım. Orta çok tatlı duruyor. Ya hak, ya hak, ya hak, ya hak. Lan Colt sana hiçbir yük alamadık arkadaşlar. Şu anda şok içindeyim. Şu anda şokum arkadaşlar. Ben şu anda sinirliyim, şokum. Ya bir peşimi salın ya. Şu ultiyi illaki kullandıracak mısınız bana ya? Kaçacağım arkadaşlar. Hiçbir çare yok bu saatten sonra. Of, şu anda çok mutsuzum. Olmuyor ya, olmuyor. Şu anda kimse de izlemiyor arkadaşlar. Şu anda o kadar mutsuzum ki arkadaşlar. Şu anda hayatımın mutsuzluğunu yaşıyorum arkadaşlar.
Mortis mi oynasak ya? Şu anda komple boşuna konuşuyorum arkadaşlar ya.